Merhaba arkadaşlar, üç D T G sonucuma hoş geldiniz. Türkçe otuz doğru, sekiz yanlış geldi. Şu sorularım doğru. Şu sorularım yanlış. Şurada ortasındaki diyordu. Ası esi anası mezar dikecekten onu sıfat fiil diye aldım. Değilmiş. Şöyle göstereyim. Şu soruda da şurada şey diyordu. Manisa'nın sahil ilçesinde bulunan Sarges. Burada başka bir şey diyor. Burada başka bir şey diyor. Nasıl üçten başlaması gerekiyor? Ben anlamadım bu soruyu. Şu sorum da yanlış. Sosyal on sekiz doğru, iki yanlış geldi. Şöyle göstereyim. Şu sorum yanlış. Burada tarım alanlarının nadasa bırakılması diyor. Nadasa bırakılması iyi bir şey değil mi? Artırmaktadır diyor. Tamam, şu yanlış zaten. Paralel sürdüğünü akar gider yani. Erozyonla. Otlak mera alanlarının ıslah edilmesi. Islah etmek demek yok etmek de demek değil miydi? Ben bunu yanlış yaptım. Şöyle. Ve şu sorum yanlış. Şurada şey diyordu. Canlarınız, mallarınız, namuslarınız öyle mukaddestir, dokunulmazdır diyordu. Ben dedim ki toplumsal hayatın devamına. Demek ki Hazreti Muhammed'in bir hutbeden konuştuklarının bir kısmı şöyledir diyor. Vefat ettikten sonra hayatın devamı gelir gibisinden aldım. Değilmiş bu da. Temel insan haklarıymış. Matematik on bir doğru dört yanlış geldi. Matematik biraz paragraf soruları gibiydi sorular. Yani uzun da anlaşılması zordu. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şu sorularım doğru. Geometriye zamanım yetmedi. Feni göstereyim. Fende altı doğru altı yanlış geldi. Şu soruda ampermetrenin ölçtüğü değer. Yani iki tane şöyle K ile paralel astığımız zaman K lambasının parlaklığı değişmez. Değişmez diye aldım. Ampermetrenin ölçtüğü değer iki tane devre asınca azalmaz mı? Yani bilmiyorum. Ben bunu yanlış yaptım. Toplamda altmış net geldi arkadaşlar. Sizinki nasıl geldi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşürüz.